Hoş geldiniz. Ben bugün dördüncü Survival Games videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Halloween iki bin on beş mapindeyiz. Yani coşkulu olmaz, olmasına gerek yok yani. Bugün ko- konumuz yok. Konumuz var aslında. Bak şu an premium bak açılmadı işte. Chest açılmadı, en sevmediğim şey. İşte şu anki şey. Şu an elimdeki premium donorlu. Donor. Nasıl dedim lan öyle donor. İşte. Dur şu adamı keselim. X X X hacker X X X. İşte öyle. Bir arkadaş sağ olsun, bilmiyorum, istemeden verdi. Yani nedenini bilmiyorum. Sağ olsun. Donor yani disguise olabiliyoruz da. Donor kaç günlük kaç aylık hiçbir şey bilmiyorum yani. Ya donor, iron donor mu? Hani o ayrıntılarını bilmiyorum. Sadece attı. Yani bilmiyorum. Vizi işte bak gördüğünüz gibi. Arada çok iyi başladık. Hani değişiyor da. Her şey değişiyor ama Minecraft Modern'e girince soru soruyor. Onu söylemedi. Adam var bu arada. Kesebilir miyim? Bilmiyorum. Teamler. Al işte. Oh gelmiyor. Adamsınız gençler. Şöyle devam edelim. Target atmadılar. Yüreklilermiş. Team olmasalardı yani bir bir, bir şekilde keserdim de. Team oldukları için sorun çıkabilirdi. Ben burada kurabiyeyle karpuza önem veriyorum yani. Ya, çoğu YouTuber atıyor. Ama ben atmıyorum. Bilmiyorum, takıntı. Takıntılık gibi bir şey ama böyle üçte alabiliyorum yani bazen. Çünkü pumpkin pie. Balkabağı. Niye İngilizce söyledim ben de bilmiyorum. İşte öyle, bu fazla doğuruyor. Doğuruyor mu? Do doyuruyor arkadaşlar. Bu ilk oyunum bu arada. Closed. Ha, Closed ben de geçtim. Kapalı ya, ben de uçtum.
Şu an setimiz kötü. Bir adam gibi pantolon falan. Ama benim double'ım vardı ama onu rota, rotayı kaybettim. Kaç kişi var? Teknoplays mi? Latif Alhas Türk var. Hemen Iron Kılıç da yapabiliriz. Aynen burası mıydı benim rotam? Tam olarak hatırlamıyorum. Yukarıda double olması lazım. Duble. Double. Yokmuş. Bu değil benim rotam. Ama şöyle Iron Sword yapalım. Tabii crafting table var. Ah, diamond, diamond kılıcı yapacağız. Oh oh oh, mükemmel. Çok güzel. Yeri titriyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Nasıl saklayabiliriz bu itemları? Orada aşağıda adam adam al. Hemen şöyle F N S yapalım. Adam geliyor ama onu hiç, hiç bilmiyorum. Shift'e basmam nedeni korkaklığımdan değil yani. İlk bölümde çıkmasını istiyorum. Şöyle inelim. Can. Neyse iki kalbimiz gitti. Sorun yok. Şöyle kaç kişi kaldı? İyi. Easy. Bence güzel.
Ve şöyle alalım. Bir pantolon ve şey bulmamız lazım. Nasıl desem? Bot. Çıktık arkadaşlar. Burada chest yok sanırsam. Yokmuş zaten. Bakalım. Ok yapalım mı? Dur. Tüyümüz yok. Güzel, güzel gidiyor. Ama şöyle. Niye çıktıysam ben. Onu da bilmiyorum. Tamam. Kaç kişi kaldı? Çok pardon, sessiz konuşuyorum yani. Yani kendim sessiz konuşuyorum, mikrofonum iyi. üç, iki, dört kişi. Gitmeç. Bir mükemmel clean up attı. altmış saniye gitmeç. O adam bulsam. üç. Zımırıyor. <laughs> Oha. Hangisi bu? Arkadaşlar video çıktı. Herkes leftledi, ne o izliyorlar mıydı acaba? İşte hemen şöyle ne yapalım? Chestleri kontrol edelim. Lan. Adam o, dur, o adamın durumu bence çok iyi. Hani de elimden geleni yapacağım. Bu adam geldi. Cici. Yazamadık zaten. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hmm, neyse. Bay bay.